Merhaba arkadaşlar, Duru'nun Sihirli Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çok güzel bir iksir yapacağız. Bu iksir ne iksiri? İlk önce bir tahminde bulunalım. Bu iksir ne iksiri söylüyorum. Bu iksir kendimi klonlama iksiri yapacağız. Kendimizi klonlama iksiri ne demek diye düşünüyorsanız hemen söylüyorum. Kendimizden bir, iki, üç, dört tane falan olacak. Ama kaç tane olacağımı ben de bilmiyorum. İlk önce ben size malzemeleri tanıtacağım. Bir tane greyfurt suyu, bir tane de çok çok nadir bulunan kırmızı portakal, bir tane de limon, bir tane de asıl üç tane azıcık oz, azıcık toz, azıcık da yiyik. Size daha da daha da daha da önceden söylemiştim. Oz, toz ve yiyik benim gizli malzemelerim. Şimdi biz hemen önce biz bunları greyfurt suyuna dökelim. İlk önce kırmızı portakalı döküyorum. Azıcık döktüm. Bu kadar yeterli. Limondan döküyorum. Azıcık limon da koyalım. Çok ekşi oluyor. <laughs> Bu kadar yeter. Azıcık oz, azıcık toz, azıcık da yiyik. Şimdi bunları karıştırıyorum. Evet. Ay, iksirimiz hazır. Şimdi de içeceğim. Ay, ay, limon azıcık fazla koymuşum. Benim odam küçük olduğu için ben abimin odasına gideyim bence. Abime çok büyük bir sürpriz olacak. Yaşasın. Abi, abi.
Ne oldu?
Kendimi klonlama iksiri yaptım.
Hadi canım, inanmam.
Bak şimdi. Üç, iki, bir.
Nasıl?
Bilmem. Üç, iki, bir.
Üç tane oldu. Nasıl yaptın?
<laughs> Bilmiyorum. Şimdi ikisini de kaybedeceğim.
Gitti.
Hoşça kal. <laughs>